üç bin liraya satışa çıkarıyorum. üç bin liranın üstü var mı? üç bin üç yüz lirada var.
Birbirinden değerli yağlı boya tablolar, kıymetli porselenler, gümüş tepsiler, altın kaşıklar, antika mobilyalar.
seksen dört numarada altı bin lirada ben. İmkansız böyle bir şey bulmak. iki, otuz dört numarada üç bin beş yüz, iki bin iki yüz lira sağ tarafında. yedi bin liraya kürsüdeki peyime satıyorum.
Osmanlı karma eserleri ve özel aile koleksiyonlarından oluşan müzayede meraklılarının yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
on bin liraya demango gidiyor. üç bin euroya boyayı dört bin liram var mı? Çıkarıyorum bin iki yüz lira ve satıyorum. Sattım.
Müzayedede Osmanlı saray eserleri, Türk seramikleri, Osmanlı hat sanatının nadide örnekleri, farklı dönem ve coğrafyalardan klasik tablolar, tombak parçalarla ünlü ailelere ait antika ev eşyaları satışa sunuldu.
Geçiyorum. Diyorum. Bende bin beş yüz lira var. bin altı yüz bin lira bedelle satışa çıkarıyorum. yedi binisini satışa çıkarıyorum. dört bende var. sekiz bin beş yüz lira satıyorum.
Osmanlı döneminden kalma nadide eşyaların sergilendiği müzayedede en dikkat çeken parça Şeker Ahmet Paşa'nın karton üzerine yağlı boya natürmort resminin yer aldığı üç yüz elli bin liralık tabloydu.
Satışa çıkarıyorum. beş bin iki yüz elli lira var. beş Tamam var. altı bin lira var, altı bin beş yüz lira var.
Onu Fransız bir porselen fabrikasının Sultan ikinci.
Çıkarıyorum. Telefonum var mı? iki bin dokuz yüz lira bedelle satışa çıkarıyorum.
Abdülhamit Han için yaptığı her bir parçasının üzerinde yirmi dört ayar altın kabartmayla Abdülhamit insiyalli bulunan seksen bin liralık kırk sekiz parça yemek takımı takip etti.
Bende kalın gümüş, Avusturya Macaristan lira pay var bende. İki ayrı payda üç bin üç yüz elli. yetmiş dokuz numarada çok da uygun bir fiyata satışa çıkarıyoruz.
Üzerinde Kanuni Sultan Süleyman'ın tuğrası olması nedeniyle çok nadir sayılan berat otuz beş bin liradan kapı açarken Sultan ikinci.
beş bin liraya da satışa. üç bin liram da var. Teşekkür ederim. üç bin liram var. üç bin
Mahmut'un tahta geçmesi şerefine Fransızlar tarafından saraya hediye edilmiş, boyun kısımları altınlı, üzerinde Sultan ikinci.
Tellai bir tepsi satışa çıkarıyorum. Gümüş değildir. Dikkatinizi çekerim. Osmanlı tepsidir.
Mahmut tuğralı bir çift porselen aşurelik ise meraklılarına yirmi beş bin liradan sunuldu.
Üzeri gümüş satışa çıkarıyorum. üç bin liraya. Nefis bir boza bardağı. üç bin liraya satış. Sattım.
Katılımcılar bu kıymetli antikaları alabilmek için kıyasıya bir mücadele verdi.
bin beş yüz lira var. bin altı yüz lira var. Telefon. Geçiyorum.